Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Forum İstanbul A V M içerisinde bulunan Karaca mağazasına geldim. Bazı ürünlerde iki al bir öde var. Beraber bakacağız. İyi seyirler. Tencere takımı dört bin üç yüz lira, yedi parça. Şu bölüm iki al bir öde bölümü. Şu tencere sekiz yüz lira. Büyük boy bin iki yüz lira. Dediğim gibi iki al bir öde var. yedi yüz lira kızartma tenceresi. Şöyle sosluklara bakalım. bin dokuz yüz lira. iki bin yüz lira. iki bin sekiz yüz lira. bin sekiz yüz lira. Şöyle büyük boy tenceresi üç bin beş yüz lira. Tencere bin beş yüz lira. Sahan bin lira. Yani yarı fiyatını düşünebiliriz bunların aslında. Tencere bin dokuz yüz lira. bin sekiz yüz lira. Kahve makineleri bin üç yüz lira. Kazanlı ütüler beş bin lira. Diğerleri de üç bin lira. Şöyle rengini göstereyim. Şu model de üç bin lira. Şöyle üçlü saklama kabı cam iki yüz elli lira. sekiz yüz lira bıçak seti. Bu model dokuz yüz lira. altı yüz lira. Şöyle servis seti yedi yüz lira.
Bir de şöyle bir model var. Ahşap kuplu. Bu da bin iki yüz lira. bin yedi yüz lira set. Bunlar da iki yüz seksen lira. beş parça. Şu model dört yüz elli lira. Yedili baharat takımı dokuz yüz lira. Bir de böyle bir takım var. Bu da dokuz yüz lira. bin iki yüz lira. Porselen. Bu takım da bin iki yüz lira. bin üç yüz lira. Dörtlü baharat seti. Çelik tencere seti üç bin lira, sekiz parça. iki bin beş yüz lira. Bu da sekiz parça. iki bin beş yüz lira. Bu da sekiz parçalı bir set. dört bin beş yüz lira. yedi parça set. üç bin beş yüz lira. Arkadaşlar bu tencere modellerinde de iki al bir öde var. Bilginiz olsun. Birkaç tanesinin fiyatına bakalım. iki bin sekiz yüz lira mesela bu. üç bin iki yüz lira. iki bin sekiz yüz lira. iki bin beş yüz lira. bin sekiz yüz lira fiyatı. üç bin lira fiyatı. Tavalar bin yedi yüz lira. üç bin üç yüz lira. Modeli çok güzel şunun ve şuna bayıldım. Arkadaşlar cam çaydanlıklar sekiz yüz ile iki bin arası değişiyor. Yani burada baktıklarımın en yüksek fiyatlı olan iki bin lira.
Çaydanlıklarda da en yüksek iki bin. Mesela şu modeller bin lira. Küçük olanlar yedi yüz lira, küçük boylar.
Başka mağazada görünüyor mudur acaba o ya?
Kek kalıpları dört yüz beş yüz arası değişiyor fiyatları. Şu model dört yüz lira. Şunlar dört yüz lira mesela. altı kişilik fincan takımı bin üç yüz lira. Bu da altılı bir model bin yedi yüz lira. bin iki yüz lira böyle tepsili takım. Altılı takım dört yüz lira. Bu da altılı bir takım bin yüz lira. İkili büyük boy fincanlar beş yüz elli lira. sekiz yüz lira. Şöyle tepsili set. İkili fincan takımı beş yüz lira. Set bin beş yüz lira. iki yüz seksen lira altılı. Şöyle üçlü dondurma kasesi dört yüz lira. Bu modelde üçlü dört yüz elli lira. Üç tanesi. Renkli meşrubat bardakları altı tanesi beş yüz lira. Bu da dört yüz lira. altı yüz lira. Şöyle ikili olarak set olarak dokuz yüz lira. Bu modelde dokuz yüz lira. sekiz yüz lira.
Banyo seti bin lira. Bu model dokuz yüz lira. üç yüz lira. iki yüz seksen lira ikili kesme tahtası. Şu modele bakayım. iki yüz otuz lira. beş yüz elli lira. Altılı kuplu bardaklar iki yüz elli üç yüz arası fiyatları. Şöyle bir model var. Ortalama fiyatları dört yüz lira altılı olarak. yüz seksen lira kupalar. Set olarak yedi yüz lira. bin yüz lira. Büyük boy bu yalnız. Bir de şöyle bir model var. beş yüz otuz lira. iki yüz otuz lira. yüz otuz lira porselen kupa. iki yüz otuz beş lira bu model.
Çok pratik. Ben aldım. Bütün paslandı. Buraları paslanmadı mı? Şuraları paslandı. Ben o şeyden alırım.
Bunlar ilk çıktığı zaman renklerine bayılıp hemen almıştım iki tane. Tabii o zaman daha uygundu fiyatları. üç yüz lira. üç yüz elli lira. Bunlar üç yüz lira.
Beşli saklama kabı böyle set olarak beş yüz otuz lira. iki yüz yirmi lira. Bu da altı parça. Şöyle set olarak iki yüz elli lira. Dörtlü saklama kabı seti üç yüz lira. Bu da dört yüz lira. Şöyle altı parça pasta tabağı yedi yüz lira. Fincan takımı sekiz yüz lira. altı kişilik. yedi yüz lira takım fiyatı. French press beş yüz elli lira. Tencere seti üç bin beş yüz lira. altmış parça çatal kaşık seti iki bin sekiz yüz lira. Altılı fincan takımı altı yüz elli lira. Yine şöyle bir takım var. Altılı bu da altı yüz lira. Altılı takım bin üç yüz lira. Şöyle set olarak yedi yüz lira. Kek kalıbı seti. Bir de şöyle bir modeli var. Ortalama bu fiyatta.
Beyaz olabilir mi?
Beyaz dediğiniz şu değil herhalde, değil mi?
O yok.
Yok.
yüz lira.
Diğer pembe olmaz diyorsunuz. Beyaz.
altı bin beş yüz lira. Çaycı. iki bin beş yüz lira bu model. iki bin lira. Bu modeller iki bin lira. Şunlar beş bin lira. İkili tava seti bin beş yüz lira. İkili olarak. Bu modelde sekiz yüz lira.
dört bin lira tencere seti. dört bin üç yüz lira. dört bin beş yüz lira bu sette. Bu bölümde iki al bir öde. iki bin yedi yüz lira. iki bin beş yüz lira. bin yedi yüz lira. Mesela şöyle bir tava. iki bin lira fiyatı. Set olarak dört bin üç yüz lira. Şöyle bıçak seti. iki bin lira. iki bin sekiz yüz lira. yirmi dört parça çatal kaşık takımı bin lira. Set bin üç yüz lira. Termos yedi yüz elli lira. iki buçuk litre. Şöyle ikili dört parça sahan seti iki bin lira. Tost makinesi üç bin lira. Arkasını göstereyim. yirmi altı parça kahvaltı takımı yedi bin lira.
Almış bu tabakları.
iki bin lira kahvaltı takımı.
Ne kadar da böyle şey yok ki.
İzleyen, beğenen, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.